Evet, herkese yeni bir videodan merhabalar. Aceleyle çektiğim bir video olacak. Biliyorsunuz Kanada ile ilgili size bir duyuruda bulunmuştum. Geçmiş videolarımı izleyenler biliyorlardır. Bütçesi olanlar için meslek eğitimiyle alakalı bilgi vermiştim. Şimdi de bütçesi orta seviyede olanlar için dil okulları vasıtasıyla isteyenler bize ulaşıp dil eğitimi alarak Kanada'ya gelebilirler. İngilizce eğitimi bir ay minimum eğitim almak zorundasınız. Bazı şartlar var. Ön elemeden geçiriyoruz önce. Fiyat olarak da örnek veriyorum, meslek eğitiminde on altı bin dolar bankada bir para aşağı yukarı göstermeniz gerekli. Ee, onun yanında yıllık eğitim ücreti de ortalama on bin dolar bir ödemesi var. Tabii toplama baktığınız zaman yirmi altı bin otuz bin dolarlara kadar çıkıyor. Herkesin bütçesi buna yetmiyor. Biz ne yaptık? Diğer bir seçenekte parası olmayıp da para biriktirmek isteyenler için de dedik ki biz sizinle sanki bir takım arkadaşı gibi çalışalım. İşte siz de bizim gibi öğrenci arkadaşları buraya gelmek isteyenlere teşvik edin. Size komisyon usulü para verelim dedik. Şimdi üçüncü seçenek olarak da <clears throat> yeni anlaşmış olduğumuz bir okul var. Bu okuldan dil eğitimi alarak Kanada'ya vize alma şansı doğmuş oluyor sizler için. Tabii vize garantisi hiç kimse size veremez. Bunu altını çizerek büyük harflerle söylüyorum. Kim diyorsa garanti vize alacağız size Kanada ya da başka bir ülke için, yalan söylüyor. Biz direkt bunu zaten ilk başta söylüyoruz insanlara. Ama bizde ne var? Vize alma şansınızı artıracak nüanslar var. Belli nüanslar var. Onları biliyoruz. Orada biz devreye giriyoruz. Yani örnek veriyorum, vize alma şansınız kuru kuruya başvururken belki yüzde beştir. Ama bizimle başvurduğunuz zaman yüzde yetmişlere çıkacak bu başarı oranı. Dolayısıyla eğer ciddi anlamda dil eğitimiyle bizim firmamız üzerinden gelmek istiyorsanız muhakkak bana Instagram adresimden ulaşın. Instagram adresimi de aşağıda paylaşacağım. Orada işte bizimle takım arkadaşları çalışmak isteyenler için de bir grup kuracağız. Söylemiştim. Onunla ilgili de Telegram'da bir grup kurdum. İşte bizimle birlikte çalışıp Kanada'ya öğrenci getirmek isteyenler için gruptan siz komisyon usulü de para kazanabileceksiniz. Ama dil eğitimiyle ortalama beş ile on bin dolar civarında parası olan insanlar bize yazabilirler. Onlara biz bu konuda yardımcı olmaya çalışacağız. Söylediğim gibi ilk etapta ön elemeden geçireceğiz. Yani bu duruma uyuyor mu, uymuyor mu? Eğer uymuyorsa diyeceğiz ki kardeşim, yani sen zaman kaybetme, başka bir yol bul diyeceğiz. Küçük küçük ayrıntı verecek olursam, mesela şu anda halihazırda kurumsal bir yerde çalışıyorsanız Türkiye'de, işte turizm sektörü olur, ne bileyim mühendis olursunuz, doktor olursunuz.
Dil gereği olan bir yerde çalışıyorsanız, yani daha doğrusu gereksinim yaratabiliyorsanız dil üzerine, biz ona göre sizin kaydınızı başlatabiliriz. En güzel tarafı da şu, sizler için yapabileceğimiz, biz hemen okul ücretini peşin nakit bize çıkmadan almayacağız. İşin en güzel tarafı bu diyebilirim. O yüzden eğer niyet olan arkadaşlar varsa bize ulaşsınlar. Kanada ile ilgili zaten diğer gelişmeleri de ben kendi kanalımda sizlerle paylaşıyorum. Şimdi Kanada'ya birçok kişi gelmek istiyor. Tabii kolay bir şey değil. Bazıları aranızda mesela maddi durumu iyi olmadan bana dönüş yapanlar oldu meslek eğitimi için. Şimdi şunu altını yine tekrar ederek, çizerek söylüyorum. Kanada'ya vize almak öyle kolay bir mevzu değil. Evet, refah seviyesi yüksek bir ülke. Ayağınızı attığınız andan itibaren olay bitiyor Kanada'da. Yani kalabiliyorsunuz. Kendinizi ayarlayabiliyorsunuz oradaki imkanlar dahilinde. Yani oraya gittiğiniz zaman zaten neyin ne olduğunu hemen öğreniyorsunuz. Bir de Kanada şöyle ki, şu an Avrupa'dansa benim size tavsiyem Kanada'ya gitmeniz daha iyi olacaktır. Birçok kişi istiyor ya Avrupa'ya gidelim ya da Amerika'ya gidelim. Ya kardeşim, Amerika'nın adı çıkmış. Videolarda, YouTube'da her yerde izliyorsunuz. Hep herkes Amerika'ya gitmek istiyor. Son zamanlarda zaten duymuşsunuzdur. Meksika üzerinden sürekli Amerika'ya, işte Kanada'ya akın akın gitmeye çalışan insanlar var. Yani Meksika kapısı zaten tasvip ettiğimiz bir olay değil. Cümbür cemaat adam gidiyor da kartellere kendini kaptırıyor. Başına ne geleceği belli değil. Gidiyorlar orada kamplarda kalıyorlar aylarca. İşte mahkemeye çıkarılıyorlar. Biz kanuni yoldan insanların bir şekilde nasıl gelebileceklerini, oraya nasıl entegre olabilecekleri, bunlar üzerine çalışıyoruz. Yani tutup da bize kanunsuz bir şekilde şu teklifte bulunmayın. Abi bize bir yol göster. Biz işte kaçak gelelim, küçük kuçak gelelim, işte iltica edelim. Biz bunlara girmiyoruz. Bize ters olaylar bunlar. Bize gerçek anlamda aile şeklinde gelmek isteyenler bize yazabilir. Biz tabii ona göre bir çalışma yaparız. İşte ne bileyim, adam öğrencidir. Öğrenciyseniz şansınız var. Bizle beraber gelebilirsiniz Kanada'ya. Yani kurumsal bir yerde çalışıyorsanız yine şansınız var. Bir de tabii maddi birikim elbette olacak. Bedavaya hiç kimse size, yani geldiğiniz ülke sonuçta pahalı bir ülke. Orada yemeniz, içmeniz var. İşte uçak masrafınız olacak, vize masrafınız olacak, danışmanlık ücreti olacak. Bir sürü harcaması var. Yani adam beş parasız bize yazıyor, ben gelmek istiyorum. Böyle bir şey yok. Yani böyle bir dünya yok. O yüzden bunu da göz ardı etmeyin. Ona göre hareket edin. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bilgiler almaya çalışıyorum. Yani her dakika, her hafta, işte ayda dört beş video atıp da sizlerin hayalleriyle oynamıyorum ben. Ben net, kısa, olabilecek şeylerden bahsediyorum. Benim dediğimi dinlerseniz eğer bu yolla Hem dil eğitimi almış olursunuz hem de yani sadece Kanada için değil, Amerika'ya yolunuz açılmış olur, Avrupa'ya yolunuz açılmış olur. Ha yine meslek eğitimi almak isteyenler bize de ulaşabilirler. Zaten Kanada'ya, işin özü Kanada'ya adım attıktan sonra ne bileyim gidersiniz bir kız arkadaşı yaparsınız ya da bir erkek arkadaşı yaparsınız. Orada evlenirsiniz, kalırsınız mesela, yani örnek veriyorum. Bizim buradaki işimiz sadece dil eğitimi almak isteyenler bize ulaşıyor. Biz de onlara yardımcı oluyoruz. Yani duyuru bu. Şimdilik video buraya kadar. Umarım isteyen arkadaşlar bize ulaşırlar. Biz de ona göre yardımcı oluruz. Hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bye.